Sepetini alıp geleceğim buraya. Tamam mı? Al sepetini.
Ver bakalım sepetim benim. Ay benim çok güzel minnoş bir sepetim oldu. Alışveriş mi yapacağım ben şimdi bu sepetimle?
İndirim var. İndirim. Fırsatı kaçırmayın.
Peki hangi ürünlerinizde indirim var hanımefendi?
Fırsatı kaçırmayın. Hepsinde.
Hepsinde indirim mi var? O zaman ben hepsinden alabilirim.
Ama birazından veriyorum.
Birazından veriyorsun. Hepsini satmıyor musun?
Hayır, onları başkalarına veriyorum.
Ama ben dondurma çok seviyorum. Alabilir miyim?
Alabilirsiniz.
Dondurmada indirim var mı peki?
Var.
Tamam, bir tane dondurma koydum sepetim.
Ah, onu ödemedim daha.
Nasıl? Bekle şimdi sepetime koyacağım, sana getireceğim.
Ha, sen.
Sen kasadan dıt yapacaksın. Değil mi? Öyle yapıyoruz değil mi? Ondan sonra ben başka bir tane de pasta alacağım. Şu pasta çok güzelmiş. Bir tane.
Bunlar da
Aa, bakayım benim şampuanım bitmişti. Teşekkür ederim.
bak, sabun.
Şampuanımı da şuraya. Sabunum var. Teşekkür ederim. Ha, bir tane de meyve suyu alabilir miyim?
Sabunun bitince bundan var işinde.
Evet, sabunum bitince ondan alabilirim. Teşekkür ederim.
Başı vereyim.
Bir tane de mısır gevreği alabilir miyim?
Kivi var bir de.
Aa, kivi de alayım. Evet, kivi çok sağlıklı. Bir tane de kivi aldım.
Kivi biraz ekşi de.
<gasps> Evet, biraz ekşi ama ben seviyorum. Sepetim doldu galiba ben.
Şundan alabilirsiniz.
Ben şimdi sepetim doldu, bu kadarlık alayım, sonra yine gelirim alışverişe. Olur mu Elif Hanım?
Ama bugün, tamam mı?
Tamam, bugün gelirim yine ben. Bunları alacağım ben Elif Hanım. E sen oradan dıt okutmadın makinandan ama.
Hayır, önce bunu böyle yapacağız.
Önce böyle mi yapacaksın? Bakayım.
Şimdi şampuanı
Evet, şampuanı da alacağım ben. Onu da istiyorum. Şampuanım kalmadı hiç benim.
ne diyor?
Onu sonra alırım. Ondan var şimdi.
Bundan kalmadı mı?
Ondan kalmadı, evet.
O zaman alın gidin siz.
Tamam. Aa, ben kartımı evde unuttum. Ne yapacağız şimdi? Kredi kartım yok benim.
Ay dur, açamıyor. Ah, kredi kartı şöyle olur, bir şey olmaz. Bir şey olmaz anne.
Aa, kredi kartımı mı vereceksiniz siz bana? Ay çok teşekkür ederim. Tamam, ben şimdilik bununla alışveriş yapayım. Sonra parasını getirip bırakırım size.
Tamam. Ay, ödemedik.
Ama dıt yapmadınız hiçbirini.
Yaptı.
Elif Hanım, dıt yapmadınız.
Şifremi gireyim mi? Kredi kartı şifremi gireyim mi?
Ben girdim şifreyi.
Siz benim şifremi biliyor musunuz?
Biliyorum.
Anladım. Tamam. Ne kadar tuttu peki? Ne kadar?
Bip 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 bip. 3 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira, 3 lira.
3 lira 1 lira. Yani toplamda 4 lira mı tuttu bunların hepsi?
Evet.
Aa, çok indirim varmış sizde. Çok ucuz tuttu bunlar.
Neden bunlar çok ucuz?
Bayağı indirim yapmışsınız siz. Teşekkür ederim. Ben hep size gelirim alışveriş artık. Ay teşekkür ederim. Gideyim bari ben evime. Yine geleyim ben size.
Tamam, onları bir... Şimdi onları diziyor musun oraya?
Evet, şimdi bunları market raflarına dizelim. Evet.
Şimdi bir daha mı oynayacağız?
Şimdi bir daha ben alışverişe geleceğim sana.
Tamam.
Ay bayağı indirim varmış sende Elif.
Dur bir onu da koy, onu da.
Koydum. Bu sefer kartımı unutmadım. Getirdim kredi kartımı. Elif Hanım, telefonunuz mu çalıyor sizin? Market telefonunuz mu o sizin? Kim arıyor bakalım?
Ah. Anneanne. Balıklar. Alo balıklar. Siz kafesinde misiniz? Ah, balıklar aramış beni.
Balıklar mı aramış?
Evet.
Nasıl konuştular balıklar suyun altında seninle? Fıkır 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 fıkır. Gulu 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 gulu.
Öyle konuştular.
Bla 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 yapmışlardır.
Hayır. Gudu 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 gudu. Bıcı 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 diye konuştular. Hadi verelim şerişini.
Evet, şimdi ben alışveriş yapacağım Elif Hanım.
Bu bitti mi sizde?
Teşekkür. Evet, benim sıvı sabunum bitmiş, alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Bunlar bitti mi? Bunlar.
Onu yeni aldım, o bitmedi. Ben şimdi ne alacağım biliyor musunuz? Ketçabım kalmamış. Patates kızartması yiyecektim. Baktım ketçabım kalmamış.
Tabii.
Bir tane ketçap alacağım şimdi.
Öyle değil, böyle koyacağız.
Ama öyle koyarsak sığmazlar.
Sonra sonra.
Peki, böyle koyacakmışız.
Kapı.
Ben bir tane havuç alacağım. Salatam.
Hayır dur bir. Önce marketimizde indirim fırsatı kaçırmayın demedi.
Evet, pardon. Hadi bakalım yeniden ben bir geleyim marketinize. Merhaba Elif Hanım.
Dur bir, dur bir. Dizmedim daha.
Tamam.
Marketimizde indirim fırsatı kaçırmayın.
Merhaba.
Merhaba.
Ben alışveriş yapmaya gelmiştim Elif Hanım.
Burası bizim kasamız. Paranız var mı?
Evet, ben kredi kartımla alışveriş yapacağım.
Bunlar?
Onlar kasanın parası.
Ama bunları kime veriyoruz?
Onları siz müşterilerden almışsınız, para kazanmışsınız bayağı.
Neden siz onlar Onları müşteriler dolu.
Bayağı çok paranız var Elif Hanım. Çok bugün müşterileriniz çok muydu?
Evet.
Bol kazançlar.
Çok, burası çok pahalı. O zaman burası çok kalabalıktı.
Çok yoruldunuz mu peki bugün çok çalıştınız?
Evet.
Eve gidince dinlenin bari.
Paralarımız burada da çok. Küçük küçük paralarımız da var.
Evet. Bozuk paralarımız da var, kağıt paralarımız da var. Anladım.
Küçük küçük paralarımız da var.
Evet.
Bugün çok mu para kazanmışım ben?
Evet, bugün çok para kazanmışsınız. Bu parayla ne alacaksınız siz Elif Hanım?
Bir şey almayacağız.
Markete yeni ürünler alacaksın herhalde.
Evet, marketimizi ben alacağım.
Tamam.
Marketimizde nereye fırsatı kaçırmayın.
Marketimizde çok indirim varmış. Ben bir alışveriş yapayım. Sepet alabilir miyim sizden?
Dur bir tepemiz nerede? Bak tepemizde neler var, neler var.
Evet, sepetimiz çok güzelmiş. Alabilir miyim sepeti alışveriş için? Teşekkür ederim.
İndirim var hep bunların hepsinde de.
Şimdi benim ketçapım bitmişti. Bir ketçap istiyorum sizden.
Böyle koyacağız.
Böyle koyacağız tamam.
Cupcake.
Cupcake de alayım. Onu çok seviyorum ben. Yok, şu sıvı sabunumdan bitmişti.
Bundan var mı?
Ondan alabilir.
Bundan var mı? Değil mi?
Ondan var. Ondan yeni aldım. Şu yok. Evet. Ay, bundan istiyorum. Bir tane havuç istiyorum.
Havuç.
Hiç salata malzemem kalmamış.
Pasta.
Pastayı da alabilirim. Çok severim ben pasta. Bir tane de havuç. Bir tane de kurabiye yapacağım.
Kurabiye mi?
Evet.
Uy, marketçi bey nereye çıktı?
Aa, marketçi bey masaya çıktı. Marketçi hanımefendi bey değil.
Ay.
Ha, havucumuz düştü. Bir saniye, havucumuz. Aldık. Tamam, bugünlük alışverişim bu kadar. Param yetmeyecek yoksa. Çok
Her şey gidebilirsiniz.
çok teşekkür ederim. Bunları bir dıt yapın bana. Parasını ödeyeyim. Okutun okutun. Dıt yapmadınız.
Ah, telefon çalıyor.
Aa, benim alışverişim yarım mı kalacak?
Telefon çalıyor. Müşteri arıyor. Alo, gireyim mi oraya? Gelme. Biz biraz alışveriş yapmak istiyorduk da. Müşteri aramış.
Peki. Dıt yapacak mısınız? Hadi ben bekliyorum ama. Eve gitmem lazım.
Bip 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 bip. Oy.
Ne kadarmış o Elif?
Bunu koydum buraya.
Elif Hanım ne kadarmış o?
Bunu koydum buraya.
Evet.
Şimdi bundan da biraz koyayım. Bip.
Şimdi bu sabun ne kadarmış? Bana fiyatını söylemediniz.
Fiyatını daha yazmadık.
Tamam, bekliyorum.
Bunu geçireceğiz bu kasadan değil.
3 lira.
Tamam.
Bu market çok mu ucuz geldi sana?
Evet, çok ucuz geldi.
Neden?
İndirim yapmışsınız o yüzden.
Çok mu? Bugün çok para kazandım ben.
Evet.
Göstereyim mi size?
Ne kadar tuttu benim alışverişim?
Dur bir, daha hepsini yapmadım. Bak ne kadar para kazandım ben.
Oo, çok para kazanmışsınız siz Elif Hanım bugün.
Neden?
Bayağı kazan.
Müşterilerden çok mu para kazanmışım?
Evet.
Neden? Ama bugün bizim marketimize hırsız girdi, biliyor musunuz?
Aa. Ama paraları vermemişsiniz anladığım kadarıyla. Polisler yakalamış. Sen oradan ne kadar tuttuysa çekebilirsin.
Buraya şimdi bir pazartesi Enes abim gelecek.
Evet, o da alışveriş yapar.
Bu işte.
Teşekkür ettim Elif Hanım alışveriş için. Kolay gelsin size.
Hadi gideyim, bay bay.
İyi akşamlar, görüşürüz.
İyi akşamlar. Bizim marketimiz çok uzun ucuz. Bir daha gelin, tamam mı?
Tamam, yine geleceğim.
Bunlar biterse bir daha veririm.
Evet, bir daha.
Hadi bay bay.
Görüşürüz, bay bay.
Hırsız.